Dünyada iz bırakmış devletlerin, kentlerin, kentleri kent kılan anıtların zaman içinde soğukkanlı değerlendirildiği anlar vardır. İz bırakan devlet Osmanlı İmparatorluğu, kent İstanbul, yılların birikimlerinin özümsendiği eser Dolmabahçe ise ve o da 150. yılını kutluyorsa, geçen zaman artık farklı bir yüzünü gösterecek demektir. Üstelik zamana dünyanın kültür suyu Boğaziçi tanıklık ediyorsa, karşımıza çıkan her ayrıntının özel bir anlamı var demektir. 150 yıldır Dolmabahçe Sarayı'na vuran ışık, onun suya yansıyan gölgeleri, geçen zamanın bıraktıklarının belgeleriyle yüklüyse, Dolmabahçe artık bir Boğaziçi'dir, İstanbul'dur. Uzayıp giden sarayda zamana açılan her kapı, sedirden sandalyeye geçen bir büyük imparatorluğun bizlere uzun öyküsünü anımsatır. Geçtiğimiz her mekan, attığımız her adım, bu uzun akışın öne çıkan kimliklerinin varlığını duyurur. Her ayrıntı dikkatimizi dağıtmamamıza yarar.
İmparatorlukların büyüklüğü, kalıcı değerleri biraz da ayrıntılarda saklıdır diye düşündüğümüzde bunun kanıtı elçileri kabul salonu olacaktır. İstanbul'u, Boğaziçi'ni taçlandıran, devletin yönetildiği, yönetenlerin içinde yaşadığı görkemli sarayın odak noktasına ulaştığımızda, herkesi, tüm toplumları varlığında toplamak isteyen büyük kubbenin altında düşüncelerimizi ister istemez gözden geçirme zorunluluğu duyarız. Dünyadan kopup gelenlerin buluştukları, toplantıların, törenlerin birbirini izlediği muayyede salonu, yüklü anılarıyla günümüzde geçmişi geleceğe bağlıyor. Günlük kentsel yaşamın varlığını biraz olsun duyuran camlı köşkse, içeriye sızan ışıkların yarattığı canlı ortamda, doğanın inceliklerinin sanatçılar eliyle kazandıkları yeni değerleri karşımıza çıkarır. Görenleri farklı boyutlara, farklı ortamlara taşıyan büyüklüklerin ardından, günlük yaşamın, insan sıcaklığının izlerini aradığımızda, gördüklerimize uygun salonlar, yatak odaları, hamamlar bir bir kendilerini ele verirler. Boğaziçi kıyısında olduğumuzu unutturmayan gemi maketi, birbirinden ilginç saatler, el emeği göz nuru her şey güçlü bir bütünün parçası olduğunu anımsatmaya devam eder.
Günlük yaşamda ve törenlerde kullanılan eşyaların topluca sergilendiği Değerli Eşyalar bölümünde de saatlerde izlediğimiz gibi imparatorluk boyutuna ulaşan toplumların yarattıkları gündeme uygun zenginlik her noktada kendini duyurur. Eşyaların kullanıldığı yerler değişik de olsa sultanların varlıkları sık sık vurgulanır. Doğumdan ölüme yaşamın her evresinin duvarlara, eşyalara sindiği ortamlarda dolaşırken çocukların dünyası bizleri kendine çeker. Bir dönem sınırlarının büyüklüğünden yorulan imparatorluğu yönetenlerin varlığından izler yakalama, dağınık düşüncelerimizi bütünlüğe kavuşturmamızı sağlar. Sultanların, eşlerinin, çocuklarının mekanlarının ardından adımlarımız bizi sürekli bir noktaya çeker. Önümüzde iki tarih belirir. 1856-1938. Bu iki tarih iki adla ilgilidir. Abdülmecit ve Atatürk. Arada yine adlar, yine birbirini izleyen kimlikler, anıları ve belgeleriyle 150. yılını dolduran görkemli bir kent gibi düşünülmüş Abdülmecit'in Dolmabahçe Sarayı. Ve günümüzde kurduğu cumhuriyetin ileri hedeflerinin köklü girişimlerinin sonuçlarını gördüğümüz Atatürk. Bin türlü mavinin aktığı boğaz içine son kez 10 Kasım 1938'de baktığı Dolmabahçe Sarayı.
Onun en büyük armağanı Türkiye Büyük Millet Meclisi, tüm bu anıların, birikimlerin ışığında bilgi ve bilinçle geleceğe yöneliyor. 150. yılını dolduran Dolmabahçe Sarayı artık bir Boğaziçi, bir İstanbul, bir bilim ve kültür odağı, çağın getirdiği yeni değerlerle toplumları varlığında buluşturmaya, geçmişi geleceği tüm gücüyle aktarmaya devam ediyor.